Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'nu bir de böyle görelim. Evet, şu görüntülerde siz Sıla Türkoğlu, Doktor Doğa. Evet arkadaşlar, Doktor Doğa olarak görelim. Güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun bu tarzı da daha çok güzel gözüküyor. İşte görüntüler sizin karşınızda. Evet, güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntülerin hepsi benim kanalımda yayınlanıyor. Anında kendi hesabından paylaştığı görüntüler kanalımda yerleştiriyorum. Ve bu anda size Adbi Analitik günlük listesinde dün Twitter'da en çok konuşulan konularda Sıla Türkoğlu 147 bin mesajla önde duranlardan oldu. Evet, 147 bin.